Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nutellalı ıslak kek yapıyoruz. Kasemize 4 adet oda ısısında beklemiş yumurtamızı ve 1 su bardağı şekerimizi alıyoruz. Şeker ve yumurta tamamen eriyip bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar çırptım. Bakın kıvamı böyle olacak. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımızı, 1 çay bardağı sütümüzü, 1 paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. Ve 1 yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Tüm malzeme birbiriyle karıştıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ben içerisine limon kabuğu rendesi de koydum. Tamamen tercihe bağlı. Ben sevdiğim için ve yumurta kokusu olmasın diye koyuyorum. Üzerine 1,5 su bardağı elenmiş un ve 1,5 paket kabartma tozunu alıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Kek harcımız güzelce karıştı. Kıvamını da göstereyim sizlere. Borcamımı yağladım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekimiz fırındayken kremamızı hazırlıyoruz. 2 poşet krem şantimizi, 2 çay bardağı soğuk sütümüzü alıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Sütümüz tamamen soğuk olmak zorunda. Kesinlikle soğuk olacak. Şantimiz güzelce kabardıktan sonra içerisine 7 yemek kaşığı Nutella'mızı ekliyoruz. Dediğim gibi süt soğuk olunca kıvamı daha güzel oluyor. 7 yemek kaşığı Nutella'mızı ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Nutella da tamamen karıştıktan sonra kremamızı dolaba kaldırıyoruz.
Kekimizi ıslatmak için kabımıza 1 su bardağı sütümü, 2 yemek kaşığı kakaomu, 2 yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Tüm malzeme güzelce eriyip karışana kadar karıştırıyorum. Kekimizi fırından çıkarttık. Ganajımızı hazırlıyoruz. Ganajımız için 200 milim kremamızı ve 80 gram çikolatamızı alıyoruz. Ocağın altını açtık. Krema ısınmaya başladıktan sonra ocağın altını hemen kapatıyoruz. Bakın kenarlardan cızırdamaya başladı. Kapatıp çikolatayı tamamen karıştırarak eritiyoruz. Ganajımızı bir kenara alıyoruz. Tamamen soğutuyoruz. Tüm malzemelerimiz soğuk olacak. Hiçbir malzeme ılık olmayacak. Kekimin ilk sıcağı çıktı. Hazırlamış olduğum sosumu kekin her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Tüm sosumu döktüm. Kekimi tamamen soğuması için kaldırıyorum. Kek soğuk, krema soğuk. Kremayı üzerine yayıyorum güzelce. Ve düzeltiyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde. Ganajımı da şantimin üzerine güzelce yayıyorum. Bakın hepsi soğuk olmak zorunda. Güzelce ganajımı da üzerine yaydım. Ve bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Bakın bir gecenin sonunda çok güzel oldu. Dilimlemeye başladım. Servisimi hazırladım. Her kestiğimde bıçağımı güzelce temizliyorum. Dilimleyip servis yapıyorum. Siz üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yumuşacık kıvamıyla, ipeksi dokusuyla Nutellalı ıslak kekimiz harika oldu. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Nasıl ipeksi. Bakın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.